Merhaba. Berkan ile Konuş'un bugünkü bölümüne hoş geldin. Bugünkü bölümde bencilliğe değineceğim. Bencillik nedir? Ne değildir? Alturizm nedir? Ne değildir? Bencillik gerçekten kötü müdür? Gibi gibi konulara değineceğim. Açıkçası bu konuya duş alırken geldi aklıma. Ya duruyordum işte, tartışıyordum kafamda yine. Tipik herkes olur ya işte duşta böyle. Bir aydınlanırsın o sırada böyle. <laughs> Bilmiyorum ne niye oluyor da. Böyle bir değiniyordum. Ya dedim bir bencilliğe mi değinsem? Baktım birkaç videoda daha önce bahsetmişim zaten. Az çok böyle hafif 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 böyle alturizme değinmişim mesela son videomda. Ya dedim bari şu konuyu bir ele alayım. Bencillik. Aslında benim çok sevdiğim bir kelime ama haksızlığa uğradığını düşündüğüm bir kelime bencillik. Bencil olmak, kişinin kendi çıkarını düşünmesi, kendi çıkarına göre hareket etmesi, kendi çıkarı üzerinden hayatını rasyonel şekilde yaşaması, uzun vadeli planlar kurması, buna göre yaşaması hayatını olarak adlandırıyorum ben. Bencilliğin öncelikle kelime anlamına baktığımızda çok basit. Çok. Kendi çıkarının peşinde koşan adam. Ya pardon adam diyorum. Pardon, şeyler alınmasın hemen. <laughs> O arkadaşlar neyse. Kendi çıkarının peşinde koşan insandır bencillik. Ama bizim gibi daha böyle komüniter yaşamın olduğu, daha böyle ailenin birey üzerine tahakkümünün olduğu, bireyci yaşamın daha az olduğu, birey olmanın sorumluluğunun pek alınmadığı toplumlarda bu pejoratif anlamda kullanılıyor. Kötü anlamda. Ya bencil, bencil insan öf işte kimseyi önemsemiyor. Yani herhangi bir ahlaki sorumluluk yok. Vardır ya hani işte akraba ziyaretlerinde gittiğinizde mesela bayramlarda. Ya bu da hiç bizi önemsemiyor ya. Ya insanın bir yardımı olmaz mı akrabasına gibi mesela yani. Evet abi olmasın yani. <laughs> Kalk siktir git kendine uğraş. <laughs> Allah Allah. Bir de vardır ya işte o tipte akrabadan para mı alınır falan lan. <laughs> Hayır amme kurumu burası. Neyse şimdi. <laughs> Bencillik kavramı. Bir kişinin öncelikle bencil olabilmesi için iki tane temel kurala sahip olması gerekir arkadaşlar. Bu kurallardan birisi o kişinin kendi çıkarını öncelediği bir değerler hiyerarşisinin olması gerekir. İkincisi de kişinin daha az değersiz gördüğü şeyler için kendini feda etmemesi gerekir. İlk başta bir değerler hiyerarşisine değinerek başlayayım. İki tane temel değer vardır bu birinci kuralda. Birincisi kişinin kendi çıkarları için başkalarını ezmemesi. İkincisi de kişinin yine kendi çıkarı için, kendi amaçları için kendi değerlerini satmaması. Kendi ruhunu satmaması, değerlerinden vazgeçmemesi, feragat etmemesi. Diyeceksiniz şimdi ya abi adam bencil, diğerini niye önemsesin? Ha işte şimdi burada patlıyor bu görüş. Gerçekten bencil olan bir insanın diğer insanlara birincisi ezmeye ihtiyacı yoktur. Ne diğer insanlara ezmeye ihtiyacı vardır, onların üstüne basmaya ihtiyacı vardır. Çünkü kendine güvenir o kişi. Kendi kabiliyetine güvenir, kendi yeteneklerine güvenir, kendi varlığına güvenir.
Bunlara bir kere ihtiyaç duymaz. İkincisi de yine bencil olan birisinin asıl amacı kendisi olduğu için, kendisi özne olduğu için alturizm gibi kendini herhangi bir yüce amaç için, toplum, tanrı, devlet gibi böyle amaçlar için araçsallaştırmadığı için yine kendi değerlerini satmaz. İşte mesela para için kendini adam araçsallaştırmaz. Yaz aşkı için kendini araçsallaştırmaz. Ya da işte şehvet için, irasyonel arzular için kendini araçsallaştırmaz. Birincisi buydu. İkincisi de kişinin daha demin değindiğim gibi daha az değerli gördüğü veya değersiz gördüğü şeyler için kendini feda etmemesi. Örnek üzerine ilerleyelim. Ailenizi çok seviyorsunuz. Evet. Onlar sizin de hayatınızın bir parçası. Ama anneniz size diyor ki Berkan, Güzel Sanatlar Fakültesine gitme. Güzel Sanatlar Fakültesine ne yapacaksın heykeltıraş olup? Sana daha böyle prestijli bir meslek var. Biçiyoruz biz. Daha böyle prestijli bir meslek sahibi olmanı istiyoruz. Gel biz seni kaymakam yapalım. Seni kaymakam ol. Seni kaymakam olması için işte baskılıyor. Hatta bu örnek iyi oldu son zamanlarda, daha yeni bitti Y K S. Ve siz de bu annenizin, babanızın isteklerini ezmemek için, onları kırmamak için kaymakam olmaya karar veriyorsunuz. Kamu yönetimi okuyorsunuz ve diyorsunuz ki kaymakam olacağım. Diğer tarafta gerçekten heykeltıraşı çok seviyorsunuz. O sizin arzunuz. Ama aileniz için bu isteğinizden vazgeçiyorsunuz. Ve biliyorsunuz ki bu meslekte öyle çok da zevk almayacaksınız. Yani öyle mesai bitsin, parası için bu mesleği yapacaksınız. Hatta günde sekiz saat en azından harcadığınızı düşünürsek haftada yani bir kırk saat, kırk beş saat ediyor. Yeri geri mesai yapıyorsunuz. Yani yoğun işler. Hayatınızın büyük bir bölümünü bu iş için harcıyor olacaksınız. Ve hayatınızın büyük bölümünde de eğlenebileceğiniz zamanlar sizin bu iş dışında yaptığınız şeyler olacak. Düşünsenize hayatınızdan ne kadar büyük bir kısmını çalıyorsunuz. Ne için? Annem üzülmesin. Senin için aslında daha değerli heykeltıraş olmak ama ailen için bunu feda ediyorsun. Bencil olan bir insan bunu yapmaz işte. Kendini bu şekilde isteklerini, arzularını, kendi varlığını annesinin isteklerinin, mutluluğunun bir aracı haline getirmez. Annesinin mutluluğunu kendi mutluluğunun önüne koymaz. Bu arada bunu demişken şuna da değineyim. Bencilliğin en büyük alameti farikalarından biri de kişinin yaptığı faaliyetin yararlanıcısının kendisinde olması. Başkası değil. Ali, Ahmet, Mehmet, ailem, ailem falan değil. İlk kendin olacaksın arkadaşım bu faaliyeti yaptığında. İlk yararlanıcısı, zevkini tadan kendin olacaksın. Ailen değil. Başkası olmayacak. Bu da ikincisidir. Bunun alturizm kısımlarına gelirsek, karşılıklı bir kıyas yaparsak, alturizme göre siz araçsınızdır. Araçsallaştırırsınız siz kendinizi. Amacınız değildir. Alturizme göre kişinin saf kendi çıkarının peşinde koşması zararlıdır. Abi niye zararlı? Yani ben bu hayatı kendim için yaşamıyor muyum? Bu hayatta ben kendim var olmuyor muyum? Bu hayatta kendim için çalışmıyor muyum? Neden kendim için çalışmam? Kendi mutluluğumun peşinde koşmak zararlı. Ne için? Soyut bir toplum için. Ne için? İşte tanrı sevgisi falan. Yani nedir yani bu? Sen bir faaliyet yapıyorsan alturizme göre Fedakar olmalısın. Bu fedakarlık etiğidir zaten. Ahlaki yükümlülük yükler alturizm. Yani sen kendin istemesen de bunu yapacaksın. Neden? İşte bu şekilde ortak bir payda oluştururuz. Herkes işte bir bütün oluyor. O bütünün içinde sen kendi kimliğini buluyorsun. Ay bu nasıl bir spiritüalizmdir ya? Yok bütündür. O bütünün içinde kendini bulacaksın. Falan filan. <clears throat> Ne dedik? Altruizmde göre faaliyetin yararlanıcısı sen değil başkası olacak. İlk yararlanıcı sen değil ve kendi çıkarının peşinde koşmayacaksın. Bir de şöyle bir eleştiri var. Deniyor ki kişi gerçekten kendi çıkarının dışında hareket edebilir mi? Yani sen aslında ailen için yaptığın bu fedakarlık, işte heykeltıraş olmak yerine kaymakamlığı seçmen aslında senin kendi çıkarınadır. Çünkü sen ailenin üzgün olmadığını görerek aslında mutlu oluyorsun. Hayır değil hocam. Sen neden bu şekilde hissediyorsun? Ya o çocuk mesela neden üzgün hissediyor? Neden ailesinin mutluluğunu kendi mutluluğunun önüne koyuyor? Daha önceden de ben bunu dile getirdim. Bizim hissettiğimiz duygular, üzüntüler, şehvet, arzular, kaprisler kabul ettiğimiz belli başlı fikirlerin ürünüdür diye. O çocuğun böyle hissetmesinin sebebi alturizm etiğini kabul etmesi. Ailenin kendi hayatı üzerindeki üstünlüğünü kabul etmesinden kaynaklanıyor. Yani ben niye hissetmiyorum, sen niye hissetmiyorsun yani. Bencil insan hayatını kendi rasyonel aklına göre hareket eden insandır. Uzun vadeli, saf kendi mutluluğunun peşinde koşan, karşılaşacağı çeşitli engellerle, hayatın onun karşısında koyduğu realitelerle kendi aklıyla hareket eden insandır. Ve bunun sayesinde de kendi varlığının gerektirdiği yükü başkalarının üzerine yüklemeyen insandır. Birey olan insandır. Kendi varlığı için yaşayan insandır birey. Bu haftaki videomun da sonuna geldim. Gelecek videolar için takipte kalın. Kanalıma abone olmayı, like atmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Haftaya görüşürüz. Hadi bay bay.